Üçüncü olarak, eğer ki benim mevsufum cemi olarak geliyorsa, çoğul olarak geliyorsa, işte o durumda değerli arkadaşlar üçe ayırıyoruz biz. Yani üç daha alt başlığa ayırıyoruz. Birinci olarak eğer ki eğer ki cemi mükesserlerden, kırık cemilerden akıl sahibi olmayan çoğul isim ise bunlar hem müennes hem de müfret kabul ediliyordu. Yani kırık cemilerden akıl sahibi olmayanları biz tekil ama müennes olarak kabul ediyoruz arkadaşlar. Mesela kitaplar anlamında kütüp, fuul kalıbında gelir cemi olarak. Akıl sahibi olmayan bir çokluğa delalet ettiği için Arapça dil bilgisi kaidelerinde, gramerinde biz bunu tekil ve müennes olarak kabul ederiz. Eğer mevsuf böyleyse, yani akıl sahibi olmayan kırık cemilerin biz dil bilgisi gramerinde eğer ki müennes ve tekil olarak kabul ediyorsak haliyle sıfatı da müennes ve tekil olarak gelmek zorunda değerli arkadaşlar. Onun da misallerini yazalım. Şöyle diyelim. Eğer ki üç cemi olarak geliyorsa bu durumda üçe ayrılıyor. bir. Eğer ki eğer ki akıl sahibi olmayan mükesser kırık cemiler ise ne dedik? Biz bunları müfret ve müennes olarak kabul ediyoruz. Benim mevsufum böyle bir kelime ise o zaman sıfatını da ben müfret ve müennes olarak getirmek zorundayım. Mesela örnek olarak efkar arkadaşlar. Bakın efkar fikirler demektir. Fikirler. Kırık bir cemi ve akıl sahibi değil. Dolayısıyla umumi fikirler diyeceğim. Ben bunu dil bilgisi kaidelerine göre Arapça müennes ve müfret olarak kabul ediyorum. Dolayısıyla efkâr-ı umumi değil, efkâr-ı umumiye suretinde müennes ve tekil olarak getiriyorum sıfatını. Efkâr-ı umumiye, yani umumi fikirler veya kamuoyu demek arkadaşlar. Ukulu nuraniye bir diğer misalimiz. Ukulü, bakın ukul akıllar demek. Ukulü nur, nurani diye değil, ukulü nuraniye diye getiriyorum arkadaşlar. Ukulü nuraniye.
Ukulü nuraniye. Yani sıfatı da müfret ve müennes olarak gelmiş oluyor. Edille-i erba. Edille değerli arkadaşlar deliller demektir. Deliller. Edille. Edille-i. Evet, erbaa. Bu da dört demektir. Evet, İslamiyet'te bizim için dört hüccet, dört delil. Önce Kur'an, kitap, sonra sünnet, sonra icma, sonra kıyas geliyor. Onun ifadesi edille-i erbaa. Bakın edille çoğul ama akıl sahibi olmayan bir çoğul, kırık çoğul olduğundan dolayı ben bunu müfret ve müzekker olarak kabul ediyorum değerli arkadaşlar. Sonra ümem. Ümemi salif demiyoruz arkadaşlar. Ümemi salife. Yani daha önce geçmiş olan ümmetler. Ümem çoğul ama akıl sahibi olmayan bir çoğul olduğundan dolayı biz bunu tekil ve müennes olarak kabul ediyoruz. Kazayayı makbule. Kazayayı makbule. Evet, bu da büyük zatların söylemiş oldukları ve delilsiz olarak kabul edilen sözler demek arkadaşlar. Bakın kazaya e, e, hüccet olan sözler anlamında çoğul ama mükesser, kırık ve akıl sahibi olmayan bir çoğul olduğundan dolayı bunu müfret ve müennes olarak kabul ediyoruz ve makbul olan mef'ul kalıbındaki bizim sıfatımız müennes olarak makbule şeklinde geliyor değerli arkadaşlar. Son bir misal daha yazalım. Hakaiki Hakaiki imaniye değerli arkadaşlar. Evet, hakaik hakikatler demek. Bakın akıl sahibi olmayan bir mükesser cemi olduğundan dolayı sıfatı da ismi mensup hakaiki imani şeklinde değil, hakaiki imaniye şeklinde gelmiş değerli arkadaşlar. İman hakikatleri demek. Birincisi bu. Yani eğer benim cemim akıl sahibi olmayan cem'i mükesserlerden ise, kırık cemilerden ise, demek ki bu Arapça gramer kaidelerine göre, dil bilgisi kaidelerine göre müfret ve müennes olarak kabul ediliyormuş. Mevsuf böyle olduğuna göre sıfatı da ona tabi olması lazım. Dolayısıyla sıfatı da müfret ve müennes olarak geliyor. Şimdi gelelim ikinci kısma. Eğer ki Benim mevsufum cem'i mükesser ve cem'i müennesi salimlerden akıl sahibi olan cemiler ise o zaman değerli arkadaşlar, yani hakiki müennesleri kastediyoruz tabi. Yani cem'i müennesi salimlerden hakiki müennesler ise onların da sıfatları müennes ve cemi olarak geliyor. Akıl sahibi olmayanların ise akıl sahibi olmayanların ise müennes ve müfret olarak geliyor. Aynen burada ifade ettiğimiz gibi. Şimdi misallerini yazdığımızda değerli arkadaşlar daha iyi anlaşılacak. Burada bir demiştik. Şimdi aynı maddeye devam ettiğimden dolayı şuraya iki diyorum. Eğer ki ikinci olarak değerli arkadaşlar benim cem'i mükesserim ve cem'i müennesi salimim akıl sahibi ise ve akıl sahibi olan hakiki müenneslerden ise aynı zamanda o zaman sıfatım da benim müennes ve cemi olarak geliyor. Fakat akıl sahibi değil ise bu sefer yine müennes ama sıfatım bu sefer müfret olarak geliyor değerli arkadaşlar. Mesela misalleri yukarıya yazalım. Ezvaç, temiz olan hanımlar yazacağız arkadaşlar. Evet, ezvaç, zevceler demek, hanımlar. Şimdi bunun sıfatı ezvacı tahire diye mi gelir? Ezvacı tahir diye mi gelir? Veya ezvacı tahirat diye mi gelir? Evet, ezvaç, bakınız, mükesser cemi ama akıl sahibi ve hakiki müennes. Dolayısıyla onun sıfatı da arkadaşlar, arkadaşlar demek ki müennes ve cemi olarak gelmek zorunda. Dolayısıyla tahirat diye geliyor. Ezvacı tahirat. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın temiz olan, pak olan zevceleri anlamına geliyor arkadaşlar. Evet, acaizi, acaizi, evet bu da acizeler. Acaizi, evet acize, yani aciz olan hanımlar. Acaiz bunun çoğulu. Dolayısıyla bunun e, arkadaşlar salih olan acizeler diye ifade edecek olsam, hakiki müenneslere delalet ettiğinden dolayı ve cem olduğundan dolayı bunun sıfatı da arkadaşlar salihat şeklinde gelmiş oluyor. Acaizi salihat.
Evet, salih olan acizeler, aciz olan hanımlar anlamına gelmiş oluyor değerli arkadaşlar. Sonra ahavat, hanım kardeşler, müminlerin hanım olan kardeşleri desek arkadaşlar. Ahavat. Bakın yine aynı şekilde hakiki müenneslere delalet ediyor. Hakiki müennes. Dolayısıyla sıfatı da kesinlikle müennes ve cemi olarak gelmek zorunda. Ahavatı dolayısıyla müslimat şeklinde geliyor arkadaşlar. Ahavatı müslimat. Müslümanların hanım olan kardeşleri anlamına geliyor. Evet, şimdi gelelim diğer misallerimize. Mesela ayatı, bakın burada mevzu değişecek arkadaşlar. Evet, bakın ayat, ayetler demektir. Cem'i müennesi salim olarak yapılmış. Yani sonuna elif T almak suretiyle ayat diye yapılmış. Ama akıl sahibi değil, değil mi? Akıl sahibi olmadığından dolayı dolayısıyla ben bunu müennes ama müfret olarak kabul ediyorum. Dolayısıyla ayatı Kur'aniye diyoruz. Ayatı Kur'aniye. Ayatı Kur'aniye. Sonra salavat değerli arkadaşlar. Evet, salavat, salatlar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a getirdiğimiz salatlar anlamında. Aynı şekilde bakın müennes olarak çoğul yapılmış ama akıl sahibi olmayanlara delalet ettiğinden dolayı dolayısıyla gramer kaidesine göre müfret olarak kabul ediliyor. Ama müennes. Salavatı dolayısıyla şerife şeklinde geliyor. Salavatı şerife. Salavatı şerife şeklinde gelmiş oluyor değerli arkadaşlar. Diğeri de hacat. Hacat ihtiyaçlar demektir arkadaşlar. Hacat. Bakın ihtiyaçlar akıl sahibi olmayan bir cemi olduğundan dolayı evet müennesi salim olarak yapılmış. Sonuna elif t getirilmiş. Ama akıl sahibi olmayan bir cemi olduğundan dolayı gramer kaidelerine göre müfret ve müennes olarak geliyor. Dolayısıyla sıfatı, bu mevsufun sıfatı zaruriye, hacatı zaruriye olarak gelmiş oluyor arkadaşlar.
Zaruriye. Hacatı zaruriye. Evet değerli arkadaşlar, demek ki benim mevsufum, birinci kelimem cem'i mükesser ve cem'i müennesi salimlerden akıl sahibi olan hakiki müennesler ise sıfatım cem ve müennes olarak, eğer akıl sahibi olmayanlardan ise bu sefer sıfatım müfret ve müennes olarak geliyormuş değerli arkadaşlar. Şimdi gelelim üçüncü alternatife. Üçüncüsünde de eğer ki benim mevsufum değerli arkadaşlar cem'i mükesserlerden, kırık cemilerden akıl sahibi olanlar ile cem'i müzekkeri salimlerden çoğul isimler ise bu sefer değerli arkadaşlar benim sıfatım da aynı şekilde müzekker ve cemi olarak geliyor. Müzekker ve cemi olarak geliyor. Mesela örnek olarak şuraya üç diyelim. Örnekleri verdiğimizde daha iyi anlaşılıyor. Mesela Rusul arkadaşlar. Rusul, Rasuller demektir. Peygamberler. Ee, kerim olan peygamberler diyecek olsam bunun e, gramer kaidesine göre bakın çoğul, aynı zamanda akıl sahibi ve müzekker. Müzekker ve çoğul olarak gelmesi lazım sıfatı da. Rusulü kiram olarak geliyor arkadaşlar. Rusulü kiram. Yani kerim olan rasuller. Rusulü kiram. Kerem ehli olan, kerim olan peygamberler değerli arkadaşlar. Diğeri de enbiya. Mesela azim olan peygamberler diyeceğim değerli arkadaşlar. Enbiyayı, enbiyayı ne deriz buna? Azim olan. Evet, enbiya bakın kırık bir cem ama akıl sahibi ve müzekker, hakiki müzekker. Dolayısıyla sıfatı da cemi ve müzekker olarak gelmek zorunda. Enbiyayı izam, azimin çoğulu izam, azim olanlar değerli arkadaşlar. Enbiyayı izam, azim olan peygamberler manasına geliyor. Sonra bir diğer misal ashab.
Evet, sahabiler demek arkadaşlar. Sahabiler, ashab çoğul, yine akıl sahibi ve müzekker. Sıfatı da ashab-ı kiram şeklinde, Rusul-i kiram, ashab-ı kiram şeklinde kerim olan sahabeler anlamında gelmiş oluyor değerli arkadaşlar. Ashab-ı kiram. Evet. Hulefa, raşit olan halifeler. Hulefa, hulefayı raşit. Evet arkadaşlar bakın. Hulefa, halifeler. Mükesser bir cemi ama akıl sahibi ve müzekker. Raşit, tekil, reşit olan, ehliyetli olan anlamında. Peki raşida, dolayısıyla bu çoğul olduğuna göre bunu da çoğul yapacağım. Ama raşidat diye müennes olarak da çoğul yapabilirim. Raşidin şeklinde müzekker olarak da çoğul yapabilirim. Hangisini tercih ediyoruz? Şu müzekker olduğundan dolayı raşidin şeklinde bunun da müzekker olan çoğulunu tercih ediyoruz arkadaşlar. Hulefai raşidin, yani raşid olan halifeler. Eimme, İmamlar demek. Eimme. Evet, müçtehit olan imamlar diyeceğiz. Eimme imamlar demek. Yine aynı şekilde e, akıl sahibi, cem'i mükesser, eimme e, ve müzekker. Eimme-i aynı mantıkla müctehit, müctehidin şeklinde müzekker cemi olarak, salim müzekker cemi olarak yapıyorum değerli arkadaşlar. Eimme-i müçtehidin. Sonra salih mücahitler. Müca, mücahidini sa, salihin arkadaşlar. Salih olan mücahitler anlamına gelmiş oluyor. Evet bakınız. Şöyle güzel bir incelik var Osmanlıca'da. Mesela fukara aynı mantıkla fakirler demektir. Müzekkerdir ve çoğuldur. Fuala kalıbında. Sıfatı da sabirin, sabırlı olan fakirler anlamında. Sıfatı da cem'i müzekkeri salim şeklinde geliyor. Sabirin tarzında.
Fukarayı sabirin. Şimdi şöyle bir incelik var arkadaşlar. Kavilerin cem'i zayıf olur. Yani bir cihette latif bir nükte, güçlü olan kişiler, erkekler kendi güçlerine, kuvvetlerine itimat ettikleri için onların bir araya gelip oluşturdukları cemiyetler zayıf olur. Yani bir cihette hanımlar daha latif, daha narin, daha zaifedir. Sanki erkeklerin bir araya gelmek suretiyle oluşturdukları cemiyetler, çokluklar, topluluklar da aynen hanımlar gibi aralarında, çünkü birbirlerinin güçlerine güvendiklerinden dolayı tam bir ittifak yok. Herkes kendinin gücüne, kuvvetine güveniyor. Aralarındaki ittifak zayıf olduğundan dolayı onların cem'i aynen hanımlar gibi, müennesler gibidir. Bundan dolayı Osmanlıca'da latif bir nükte arkadaşlar bazen e, cem'i müzekkeri salimlerin veyahut cem'i mükesser ama müzekker olan cem'i mükesserlerin e, çoğulları müennes olarak itibar edilmiş. Müfret ve müennes. Yani onlar sanki erkekler kendi güçlerine, kuvvetlerine güvendiler. Bir araya geldiler. O tesanüde, içtimaa yeterli kuvveti vermediler. Dolayısıyla onların birliktelikleri sanki bir tek fertmiş gibi ve sanki kadınların zayıflıklarıymış gibi addedilerek onlara müfret ve müennes muamelesi yapılıyor değerli arkadaşlar. Mesela bir örnek verecek olursak eğer, rical, racüller, erkekler demek. Ricali meşhure şeklinde kullanılıyormuş. Ricali meşhule. Bakın racüller, erkekler bir araya geldiler. Halbuki erkeklikleri, güçleri, kuvvetleri daha da ziyadeleşmesi lazım. Müzekkerken katlı müzekker olması lazım. Ama hayır, erkeklerin cemleri sanki müennes gibi bir zayıflık e, ifade eder diye ona müennes muamelesi ifade ediyorlar ve atfediyorlar. Ve toplulukları da aynen bir fert gibidir diye müfret ve müennes yapıda meşhure şeklinde gelmiş. Yani şunu demeye getiriyoruz değerli arkadaşlar. Buraya misallerimizi yazdık gerçi. Bakın hep çoğul olarak geldi sıfatları. Ama eğer eğer aynen ricali meşhurede olduğu gibi sıfatları müfret ve müennes olarak gelirse de şaşırmayın. Yani bir cihette diyebiliriz ki sanki bunun kullanımı semai. Yani nasıl alışılageldiyse, nasıl klişeleştiyse biz onu o şekilde kullanıyoruz değerli arkadaşlar. Bir hususiyet daha var. Bazen sıfat tamlamalarında değerli arkadaşlar mevsuf mukadderdir. Yani bellidir. Ondan dolayı mevsuf hazfedilir. Hiç zikredilmez. Sadece sıfatı zikredilir. Ama o mukadder olan, gizli olan sıfatı biz bildiğimizden dolayı manayı ona göre veriyoruz. Mesela örnek olarak arkadaşlar, örnek olarak mesela dahiliye.
Dahiliye. Evet, burada gizli umuru diye bir mevsufumuz var. Umur işler demek. Akıl sahibi olmayan bir cemi olduğundan dolayı değerli arkadaşlar biz buna müfret ve müennes muamelesi yapıyoruz. Dolayısıyla sıfatı da müfret ve müennes olarak geliyor. Dahiliye. Yani iç işleri veya dahiliye iç hastalıkları. Malumunuz hastanelerde özellikle eskiden çoklukla kullanılırdı. Bugün de hala kullanılabiliyor. Dahiliye iç hastalıkları veya dahiliye vekaleti deriz. Umuru dahiliye iç işleri anlamına geliyor değerli arkadaşlar. Sonra mesela maliye, evet, mal ile alakalı olan işler maliye. Sonra hariciye, aynı mantıkla hariciye, yani umuru hariciye dış işleri demek veya dış ile alakalı olan işler demek değerli arkadaşlar. Mesela cildiye, cildiye aynı mantıkla cilt ile alakalı olan işler demek. Bevliye, evet, boşaltım sistemi ile alakalı olan demektir arkadaşlar. Umuru bevliye. Hastanelerde de bevliye diye bölümler olduğunu hepimiz biliyoruz zaten. Son olarak da harbiye. Evet, umuru gizli olarak mukadder, harbiye şeklinde harp ile alakalı işler diyoruz değerli arkadaşlar.